Bu projemizde Arduino'ya bağlı olan LED'i App Inventor'daki butonla açıp kapatacağız. Butona bastığımızda LED yanacak. Butondan parmağımızı çeker çekmez LED sönecek. Aynı zamanda butona bastığımızda butonun rengi değişecek. Butondan parmağımızı çektiğimizde eski haline gelecek. Önce Arduino 0 adına bir proje, yeni bir proje açtık. Ekran ayarları yapalım. Ekranı ortalayalım. Landscape yapalım. Screen Orientation'ın yanı yatay yapalım. Başlığını da LED aç kapat diyelim. Şimdi bir list picker ekleyelim. List picker'ın text özelliğini silelim. Buna bir resim ekleyelim. Image'dan yine Bluetooth resmi ekleyelim. Bluetooth resmini ekliyoruz. OK dedik. Boyutu fazla geldiyse bu resmi biraz küçültebiliriz. Örneğin 100 piksel yapalım, bakalım ne olacak. Burası da 100 piksel olsun. Yani çok da küçülmedi. Bunu 70 yapabiliriz. Evet. Bir buton ekleyelim. Butonun text özelliğini LED aç kapat diyelim. Altına da bir label ekleyelim. Bu bizi bağlantının durumunu gösterecek. Tabi biz ekrana arka plan eklemeyi de unuttuk. Arka plan resmi ekleyebiliriz ekrana. Yine ekranı seçtikten sonra background image'den dosya seçelim. Evet. Burada label görünmemeye başladı. Bu nedenle label'ın text color'ını beyaz yapalım. Hatta kalın yapalım, font bold olarak seçelim. Daha sonra biz Bluetooth ekleyelim. Bluetooth client ekleyelim. Sonra da bir sensör olarak clock ekleyelim. Clock düzenli olarak Bluetooth bağlantısını kontrol edecek ve sonucu bize label'la verecek. Mbot'ta da bunu yapabilirdik aslında ama Mbot'ta bir açıp kapamayla bağlantı tekrar yerine getirebiliyoruz. Ama burada birazcık daha süreç uzun sürdüğünden clock kullanmakta yarar var. Yine bu bir tercih meselesi. Yani. Kodlamaya geçelim. Önce list picker'dan before picking'i seçiyoruz. List picker elements'ten Elements'e Bluetooth adresleri Yerleşecek. Daha sonra list picker'ın after picking olayının içine bir if yapısı ekliyoruz. Buradan da Bluetooth client adres seçeceğiz. Connect adres seçeceğiz, pardon. Bunu da yine list picker selection'dan yani seçmiş olacağız. Daha sonra yine kodu yazacağız. Duplicate yapıp yerleştiriyoruz. Şimdi clock 1 timer olayına gelelim. Clock 1'i seçelim. Burası önemli. If bloğu yerleştirelim içine. Hatta biz daha sonra else de ekleyeceğiz. Bu mavi bölümü tıklayalım. Else'yi buraya sürükleyelim. If else bloğu oluşturalım. Kapatalım. Bluetooth client bağlantıdaysa şöyle bir tanesi seçip buradan içinden listeden seçebiliriz. Is connected. Bağlantı varsa label 1 etiketine düzeltelim bunu. Metni içine bağlantı yazacak. Bağlandı ya da bağlantı yapıldı. Size kalmış tabii bu tercih meselesi yine. Eğer değilse bağlanamadı yazacak. Bunları daha sonraki Arduino projelerimizde de kullanacağız. O yüzden sırt çantasına atalım. Evet. Biz bunu atmışız zaten. Sırt çantası içinde var mı? Bakalım. Evet, var zaten. Daha sonraki projelerimizde yine kodları yazmadan sırt çantası içinden kodları sürükleyerek projemize ekleyebiliriz. Zamandan kazanmış oluruz. Şimdi buton 1'i tıklayalım. Buton 1'e basıldığında, touchdown aşağı doğru basıldığında Bluetooth Client Send Text seçelim. Textimiz şuradan 1 ise, evet. Set buton 1'in rengini değiştirelim. Buton 1'in text background'unu bu renklerden herhangi birini seçebiliriz. Kırmızı seçtim ben mesela. Şöyle, evet. Yani bir göndeririz. Bir gönder tuşuna basıldığı zaman ve arka planı kırmızı yap diyoruz. Tuştan parmağımızı çektiğimizde ise touch up ve benzer komutları yazacağız.
Bu sefer 0 komutu gönder. Arka plan rengini de biraz gelelim. Buradan tıklayarak da beyazı seçebilirsin. Beyaz yap. Evet. App Inventor ile yapacağımız işlemler bu kadar. Daha sonra Arduino komutları yazacağız. Arduino komutlarında eğer butona bastığımızda Bluetooth'a bir mesajı göndereceğiz. Bir gönderildiğinde Arduino'nun LED'ini yakmasını sağlayacağız. Arduino kodlarıyla. Bizim gönderdiğimiz mesaj 0 ise LED'in sönmesini sağlayacağız. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.